Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPad özelliklerini göstereceğim. Bir tanesini, diğerlerini görmek istiyorsanız ya atacağımdır ya da atmışımdır, kanalıma bakabilirsiniz. İlk bir tane özelliğini göstereceğim. Mesela arkadaşlar, bende böyle bir kalem var. Kapağı da şurada. Ucu boş sanmayın. iPad'in orijinal kalemi. Mesela bir konu falan anlatıyorsanız, mesela çizgi çekerken şöyle şey oluyordur. Ama bunu böyle kolaylaştırmışlar. Mesela yuvarlak yaparken böyle biraz bıraktınız mı böyle oluyor. Bir daha yapalım. Bakın bir daha oldu. Böyle çizgi attınız ya. Biraz basılı tutun ve oluyor. Mesela ok mu yapacaksınız? Olmadı ama mesela bakın arkadaşlar, düzgünleşiyor. Bu kadar da görüşürüz.